Ozancığım günaydın.
Günaydın.
Bugün 3 Mart 2013.
Evet.
Söyleşi yapalım seninle biraz.
Olur.
Biraz sesin yüksek çıksın.
Tamam. <laughs>
Ozan, bir ay önce bir iş hayatına başladın.
Evet.
Yeni bir işe başladın. Neler yapıyorsun? Nerede çalışıyorsun? Neler hissediyorsun? Bu işinle ilgili bize biraz anlatırsan sevinirim.
Ben Ankara Kızılay arası İstanbul yolu üzerinde A-City Bimis mağazasında satış danışmanı olarak çalışıyorum.
Neler yapıyorsun? Satış danışmanı olarak nedir görevin?
Herhangi bir ürün hakkında detaylı bilgiye veriyorum.
Hangi ürünleri verebiliyorsun?
Hemen hemen her ürünü. Cep telefonundan tut, müzik çalara kadar. Çocuk oyunlarından tut, film, CD, yani televizyondan tut, buzdolabına kadar. Hemen hemen tüm elektronik eşya, çocuk oyunları, film, CD gibi bir hemen hemen hepsinin danışmanlığını yapıyorum.
Peki uzun süre Çankaya Belediyesi Çengel Kafe'de çalıştın. Ondan sonra yeni bir iş yerine geçtin.
Evet.
Orayı niye tercih ettin?
Niye tercih ettim? Aslında benim tercih ettim denmez oraya. Ben bir almamaları için bayağı bir uğraştım. Aklımda Çankaya Belediyesi ve arkadaşlarım vardı. Ama onlar benim ağzımdan girip burnumdan çıktı. İkna etmeye başardılar. Ben bir ayı doldurdum diyebilirim şimdi oraya.
Belediyedeki Çengel Kafe'deki arkadaşlarınla geçirdiğin uzun süre içerisinde neler kazandın? Oradanın özellikleri neydi? Ne güzel özellikler vardı belediyenin kafesinde çalışırken?
Bir kere arkadaş ortamım güzeldi. İşte tiyatrosuydu, tatiliydi. Ona gidip geliyordum. Yani sabah akşam arkadaşlarımı görüyordum. O arkadaş ortamımı özlüyorum. İşte etkinlik yer, işte ne bileyim. Arkadaşlar takılmalar, şakalar. Çalışma, oradaki çalışma hayatı. Müşteriye hizmet vermem. Müşterinin sırf ben varım diye gelmeleri beni mutlu ediyor.
Peki bir ay oldu. Yeni arkadaşlar edinebildin mi? Yeni müşteriler, daha çok müşteri var mı? Neler hissettin? İlk başta tamam anladım, zorlandım biraz ama şimdi alıştın mı? Neler hissediyorsun? Güzel olan yönleri neler?
Ben işte alıştım. İşte ne bileyim yeni yeni ürünler İneğin evini hep merak ediyordum. Bu sefer yanındayım. Bir adım önündeyim. Yine arkadaşlar edindim tabi. Bazıları benden büyük, abilerim de olsa. Yani sanki bir abi gibi değil de arkadaş gibi davranıyorlar bana. Gereken yardımları benden esirgemiyorlar. Zaten bana hep demişlerdi. Eğer seni zorladığın bir şey olduğu zaman bana gel, seni sorunu çözeriz demişlerdi. Ya ben sanki oraya bir iş yeri değil de bir spor merkezi gibi hissediyorum.
Yani çalışmıyor musun? Eğlenceye mi gidiyorsun orada? İş yok mu?
Ya o bakımdan yani çalışıyorum tabii de spor merkezi dediğim, işte ne bileyim, televizyon koyunu kaldırmak ya kaslarım gelişti. O arada salon gelişti, ondan da koşturmak ya kilo vermeye başladım. O anlamda spor yani.
Yani orada ilgi görüyorsun.
Evet, ilgi görüyorum.
Peki müşteriler seni görünce konuşuyorlar mı? Tepkileri nasıl oluyor? Neler hissediyorsun?
Ya bir kere mesela şunu söyleyeyim. Şimdi onların belli bir kıyafet yeri var. Ve mesela herkes onlara eleman diye bakıyor. Benim elbisemden gelmediği için ben günde ilk elbiseyi işte başladığımda beni sanki eleman olarak değil de müşteri gibi görüyorlar gibi geliyor bana. Sırf beni görmeye gelen bazı müşteriler var tabi.
Öyle mi?
Evet. Tek bir mesleği, işte ne bileyim yemeğe gittiğim Bolu'da, işte ne bileyim Kayseri yemek yeri. Yani hemen hemen tüm AVM beni tanıyor diyebilirim.
Yani çalıştığın mağazanın üniforması gelmediği için henüz daha
Evet. Kendimi eleman olarak değil de müşteri gibi hissediyorum.
öyle hissediyorsun.
Evet.
Yani onu istiyorsun. Peki sosyal koşulları nasıl? Ekonomik koşulları nasıl çalışma hayatının?
Ekonomi bakımından kafeye göre daha bir etkin öne geliyor. Ne bileyim, dolgun bir maaş. Belediyede 200 alıyordum. İba etmiyordu. Hemen bitiyordu. Bu da yani bu da aldığım maaş ona göre devasa ölçüde bir maaş. Ne bileyim, Yeraltı belediyede sigortam olsun diye çabalanıyordum. Burada şimdi sigortam yapıyordu. SSK işi var. Yetmiyordu personel kimlik kartıdır. İşte yemek ticket yarıdı.
Yani artık güvenlikçiler bile ben girmeden günaydın demeye başladı. Yani sanki kendimi onun elemanı değil de onun müdürüymüşüm gibi hissediyorum bir anlamda.
Belediyede çalıştığın diğer arkadaşların da engelli arkadaşlardı.
Bazı yani, evet.
Burada ise tek sensin.
Evet.
Bu nasıl bir duygu?
Onun duygusunu veremedim herhalde, bilmiyorum.
Yani
Ama şunu söyleyeyim ben. Bimex'in 71 tane şubesi var ve her şubesinde bir kişilik Down sendrom, pardon. <coughs> 71 mağazada benim gibi mutlaka bir elemanı bulunuyor. Ve en büyük merkezimiz de İstanbul'daki A-City Bimeks mağazasındaki tek boş yeri de engelliler için beni kabul etti.
peki işverenlerin gözünde ya da çalışma arkadaşlarının gözünde sen nasılsın?
Kafede mi? Bimex'te mi?
Yeni çalıştığın yerde.
Bimex'te, ha. Ona göre iyi çalışıyorum. Bazı oyuna takıldığım <laughs> oluyor tabii.
Oyuna mı takılıyorsun?
Onların gözünde.
Oyuna mı takılıyorsun?
Evet. X-Max diye bir sistem var. 6 tane hareketli oyun. Gerisi turistik yer. İşte ne bileyim. Günüm iyi geçiyor ya.
Güzel, iyi geçmesine sevindim. Peki İtalya seyahati, çarşamba günü 6 günlüğüne bir İtalya'ya gidiyorsun.
Evet.
Neler hissediyorsun?
Çünkü bu benim ikinci yurt dışı serüvenim olacak. Böyle bir gezi olarak değil de bir serüven olarak düşünüyorum. Bir macera. İtalya hep hayal ettiğim bir şehirdi.
Neler hayal ediyorsun? İtalya'da nereleri görmek istiyorsun?
Hemen hemen her şeyi diyebilirim. Ama en hayal ettiğim şey o gondola binmek. Venedik şeyinin içinde. Ne bileyim, orada bir fotoğraf çektirmek de eğer evlenirsem tabii. O gondolun kendisinde bir düğün fotoğrafı.
Hı.
Peki Roma'ya gitmeyi düşünüyorduk. Venedik'e sonra gitsek olur mu?
Olur. Ben sadece hayal ettiğimi söyledim.
Hayal ettiğin hayaller gerçekleşebilir. Ne zaman gerçekleşir hayaller?
Zamanı gelince.
Evet, zamanı gelince. Peki havada aşk kokusu var mı?
Bunu belki Kenan Doğulu'ya sormamız lazım. Bunu belki Kenan Doğulu'ya sormamız lazım. Nedense onun şarkısı.
Genel olarak mutlu musun yaşamda?
Evet.
Seni neler mutlu eder?
Neyse. İşte ne bileyim. Sevdiğimin yanında olması. İşte ne bileyim. Ailemle beraber olmak. En eski arkadaşlarımın beni hatırlaması. En azından bir telefonla arayıp sesimin duymaları. Ne bileyim, doğum günümde mesela hiç ummadığım kişilerden aniden hediye almam için ne bileyim telefonla haberleşmem. Bunlar beni mutlu eder.
21 Mart Dünya Down Sendromu Günü. Down sendromlu arkadaşlarına, ailelerine ya da topluma vermek istediğin mesajlar varsa kısaca söyler misin?
Evet. Şöyle bir mesajım olacak. Belki biraz edebi, şiirsel olacak. Biz aslında engelli bakımından denizde ayakta durmaya, denizde ayakta durabilen bir gemiler gibiyiz.
Denizde ayakta durabilen bir gemiler gibiyiz.
Evet. Önümüze bir sürü engel çıkacaktır. İşte fırtınadır, kasırgadır, arabalardır. Biz buna boyun eğmeyip yolumuza devam edersek, ailemizin verdiği ışık, yani ailemizin verdiği fenerdeki o ışığı takip edersek mutlu sona ulaşmamız mümkündür.
Peki sen mutlu birisi misin?
Evet.
Sana çok teşekkür ediyorum.
Rica ederim.